Merhaba arkadaşlar. Çok güzel bir bolluk, bereket, zenginlik meditasyonuyla sizlerleyim. Umarım hepimize katkı ve şifa olur. Haydi başlayalım. Sessiz bir ortama geçelim lütfen. Dik oturalım yahut sırt üstü uzanalım. Gözleri kapatalım. Derin nefesler alalım. Burnumuzdan alıp ağzımızdan verelim. Ve bunu hızlı hızlı yapalım. Bu şekilde. Bunu yapalım. Biraz daha derin nefes alıp tekrar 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 hızlı hızlı alıp verelim. Hızlı hızlı alıp verelim. Şimdi burnumuzdan alalım, burnumuzdan verelim. Burnumuzdan alalım, burnumuzdan verelim. Burnumuzdan alıp ağzımızdan verelim. Hızlı hızlı, hızlı hızlı, hızlı hızlı. Seri bir şekilde nefes alıp veriyoruz. Burnumuzdan alıp burnumuzdan verelim. Burnumuzdan alıp burnumuzdan verelim nefesi. Burnumuzdan alıp burnumuzdan verelim. Şimdi tekrar burnumuzdan alıp ağzımızdan verelim. Burnumuzdan alıp ağzımızdan hızlı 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 hızlı. Şimdi derin bir nefes alalım. Karnımız şişsin. Ve nefesimizi yavaş yavaş verelim. Tekrar derin bir nefes alıp tekrar yavaş yavaş verelim. Şimdi niyetimizi yapalım. Finansal bolluk bereketimin artmasına, bilinçaltımdaki parayla ve zenginlikle ilgili negatif inançlarımın temizlenip dönüşmesine, atalarımdan miras olarak aldığım kıtlık, yoksulluk inançlarının iptaline niyet ediyorum ve zenginliği hayatıma almaya niyet ediyorum diyelim. Gözlerimiz hala kapalı. Tekrar yediye kadar içimizden sayarak derin bir nefes alalım. Yavaş yavaş. Nefesi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tutalım. bir, iki, üç. Şimdi yavaş yavaş bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz verelim. Tekrar yavaş yavaş nefes alalım. Bu kez beşe kadar sayalım. Nefesi içimizde tutalım. Sonra tekrar ağır ağır aldığımız nefesi verelim.
Şimdi bir apartman hayal edelim. Bu apartman bizim hayatımızı temsil ediyor. Yedi katlı bir apartman ve onu dışarıdan, bahçeden görelim. Burada bedenimizi mor bir ışığın sardığını hayal edip hissedelim. Bu ışık öyle güçlü bir ışık ki parayla, zenginlikle ilgili tüm yargılarımızı siliyor. Parasızlık korkularımızı da siliyor. Bu ışıkla hareket edelim. Ayaklarımızı görelim, ilerleyelim, apartmanımıza doğru gidelim. bir, iki, üç, dört, beşinci adımda artık apartmanımızın kırmızı renkli kapısının önündeyiz. Kapıyı elimizle yavaşça itelim ve içeri girelim. Bu kocaman kırmızı bir oda. Duvarları kırmızı olan bir oda. Hemen sol tarafımızda kocaman bir valiz var ve ufak adımlarla ben sayarken ilerleyelim. bir, iki, üç, dört, beş, artık valizin dibindeyiz. Elimizle valizin kapağına dokunalım ve kapağı açalım. Kapağı açar açmaz üzerimize gelen çok miktarda parayı görelim. Valiz ağzına kadar parayla dolu. Hepsi bize doğru uçuşuyor ve bize tutunmaya çalışıyor. Bu harika duyguyu hissedelim. Paralar bize tutundukça mor ışık büyüsün, daha da genişlesin ve yapışan, tutunan bu paralar, yapışan, tutunan bu paralarla sağa dönelim. Hafifçe sağa döndükten sonra karşımızda turuncu bir kapı duruyor. Yedi adımla o kapıya varalım. Bir adım, iki, üç, dört, beş, altı ve yedinci adım. Kapıyı açalım. Turuncu bir alandayız. Yedi basamak var. Yedi tane turuncu basamak. Bir basamak çıktık. iki, üç, dört, beş, altı, yedinci basamaktayız. Ve turuncu duvarlar olan kocaman bir odadayız. Solumuzda az evvelki kırmızı valiz duruyor. Ve o kadar çok para var ki içinde. Yanında turuncu bir sandık. Bu sandığın içi ağzına kadar altınla dolu. Haydi yaklaşalım. bir, iki, üç, dört adımla işte oradayız. Sandığa ve altınlara bakalım. O da ne? Bu sandığın içindeki altınları mıknatıs gibi çekiyoruz. Bu kez altınlar da tutunuyor bize.
Ve mor ışığımız daha da gelişiyor, genişliyor ve parıldıyor. Şimdi sağımıza dönelim. Karşımızda bu kez altın sarısı bir kapı var. Yedi adımla ona doğru ilerleyelim. Bir adım, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ve bu kapıyı açıp yedi sarı basamaktan yukarı çıkalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Duvarları altın sarısı olan bir odadayız artık. Solumuzda duran kırmızı valiz, turuncu sandık hala ağzına kadar dolu. Ve şimdi de altın sarısı bir küvet ve küvetin içinde altın dolu, pırlantalarla dolu bu küvete yaklaşalım. Bir adım, iki adım, üç adım, dört adım. Şimdi küvete girelim. Hissedelim altının soğukluğunu, sertliğini ve şimdi üzerimize yapışan tüm altınlarla küvetten çıkalım. Ve artık daha büyük bir mor ışığız. Sağa dönelim. Yeşil bir kapı var sağımızda. Yedi adımla o kapıya gidiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kapıyı açalım. Yeşil yedi basamaklı bir merdiven. Bir adım, iki, üç, dört, beş, altı ve yedinci adımdayız. Ve yeşil duvarlı odadayız. Kırmızı valiz, turuncu sandık, altın sarısı küvet. Buradalar hemen solumuzda. Ve şimdi bir de kocaman bir ağaç. Bu bir para ağacı. Paralar çekim gücümüzle bize doğru uçuşuyor. O kadar çok ki ve hepsi bizim. Ve biz aldıkça yerine on tane, bin tane çıkıyor. Bu muhteşem bir ağaç. Mor ışık daha da genişliyor. Şimdi tekrar sağımıza dönelim. Karşımızda koyu mavi bir kapı var. Ve ona yönelelim. Bir adım, iki adım, üç adım, dört, beş, altı, yedi adımla kapıdayız. Haydi kapıyı açalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi basamaklı bir merdivenden çıkalım. Bu merdiven masmavi bir merdiven. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci basamaktayız. Ve duvarları masmavi olan bir odadayız. Yine solda kırmızı para valizi, turuncu altın sandığı, sarı altın küveti Yeşil para ağacı ve şimdi de duvarda bir okyanus resmi. Ama bu resim içinden tapular, pasaportlar, tatil biletleri, araba anahtarları, uçak biletleri, hamiline geri ödemesiz çekler olan bir resim. Bu resimden üzerimize bu belgeler akıyor. Bu sırada duygularımızı yaşayalım, gülümsemekten kulaklarımız kıpırdıyor. Ve sağımıza dönelim. Gökyüzü mavisi bir kapı görelim. Evet, ona doğru yönelelim. Bir adım, iki adım, üç adım, dört, beş, altı, yedi. Ve şimdi bu gökyüzü mavisi kapıyı açalım. Yedi mavi basamaktan bir adım, iki, üç, dört, beş, altı, yedi adımla gökyüzü mavisi olan bir odaya girelim. Yine solumuzda kırmızı valizimiz, turuncu sandığımız, sarı küvetimiz, yeşil para ağacımız, koyu mavi bolluk okyanusu tablomuz hepsi duruyor. Ve başımızı yukarı kaldıralım. O da ne? Burada bir pencere var ve içeriye inanılmaz güçlü paralar yağıyor üzerimize. Onlar da yapışıyor, çok zenginiz. Sağımıza dönelim. Bu kez çok tatlı mor bir kapı ve ona doğru ilerleyelim. Bir, iki adım, üç adım, dört adım, beş, altı, yedi adımla kapıyı açalım. Ve mor bir merdiven. Bir adım atalım, birinci basamak. iki, üç, dört, beş, altı, yedi adımla bu mor basamakları çıkalım. Burası koskocaman bir boşluk. Huzur, bolluk ve refah enerjisiyle dolu. Her yönden üzerimize paranın enerjisi yağıyor ve altının. Mor olan enerji bedenimiz, ışığımız artık kocaman oluyor. Burada bu keyfi biraz yaşadıktan sonra derin derin nefes alalım. Bulunduğumuz odanın mor ışıkla dolduğunu imajine edelim. Ve bu mor ışığın burnumuzdan ciğerlerimize, bedenimize dolduğunu hissedelim. Ve bedenimizin mor ışıklı oksijenle dolduğunu görelim.
Ve yaratıcıya bize verdiği bu sonsuz bolluk hissi, bu sonsuz zenginlik hissi ve enerjisi için teşekkür edelim. Hazır olduğumuzda gözümüzü açalım. Umarım memnun kalmışsınızdır. Ben çok severek okudum yazdığım bu metni. Teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz başka videolarda buluşmak için abone olabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Harika dönüşler alacağınızı eminim. Hoşça kalın.